Merhaba arkadaşlar.
Hepsi, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapmadığımız karakterlere yemek yapıyoruz. Noel Baba'ya yapacağız değil mi Erva? Hadi yap da görelim, arkadaşlar da görsün. Noel Baba ne istiyor?
Var. Benim başlayacağım böyle abi.
Bu.
Bu. Değil mi?
Evet.
Bak burada da ne var? Abi çekil.
Kiraz.
Kıyada bu yaptı adam. Hadi ben böyle bakayım. Tamam.
Peynir.
Sen ne? Tamam.
Bal.
Var.
Mısır. Hangisi? Hayır, ananas mı galiba? Ya mısır ya ananas.
Bu ne?
Video devam ediyor galiba. Şimdi bu bitti galiba. Daha istiyor mu?
Bu kadar.
Lan daha sus ya.
<laughs>
Daha var mı? Oldu. Oluyor. Oldu mu yemeğim?
Oldu.
Tamam.
Ye bakalım.
Ay kaşığı kaşığı buraya koyar. Evet, Arva yıka görelim.
Böyle yıkayabiliyorsunuz. Bak ben bunu yıkayayım ya.
Arkadaşlar bu arada bayağı bir like atmışsınız. üç like atmışsınız. O yüzden devamını çekiyoruz. Bu videoya üç like gelirse üçüncü bölümde karakterleri tamamlayacağız.
Evet. Evet. Abi ben tam abi.
Hı.
E, ben tam uyurken bu, bunun madalya kodlarını yemek oyununa çektim.
Bu arada arkadaşlar pizza pizza oyununu oyunu gelsin mi? Yorumlara yazın maşallah kocanı. Bu Noel Baba.
Bu, bu ya mı bunun?
Yok, bilmiyor. Kimin?
Hani, hani bir bize çektik ya.
Hı?
O, o, o bizim tabağımız. Abi yaptı.
Kirpiği yıkıyoruz. Çok fazla yıkanacak sonra.
Of course.
Şimdi Noel Baba'dayız. Noel Baba'ya araba şikası.
Tamam. Birisi var.
Arkadaşlar on iki abone olmuşuz. Çok teşekkürler. yirmi abonede bu oyunu nasıl yükleneceğini göstereceğim size değil mi Erva?
Of course.
Oh, yes! Woohoo! Yes, I did it!
Erva şimdi hangisini yapalım?
Hmm.
Bunu yapmıştık.
Buna?
Mas koca ayı yapmadık. Koca ayı yapalım.
Evet.
Çilek istiyor. Ben çilek istiyorum. Aa, kek istiyor bu. Çilekli kek yapacağız Erva. Senin sevdiğin, değil mi?
Evet.
Hadi. Yumurta kır.
Ben, ben kıramıyorum. Ben anlıyorum.
Kırdım. Tuz.
Çünkü ben kıramıyorum.
Kırmıyor mu? Dökeceğim.
<laughs>
Tuzu dökeceksin. Bal.
Çilek. At.
Çilek.
Çilek.
Koca ayı ballı çilekli bir şey yiyor. Şimdi ne yapalım? Şekli nasıl olsun?
Ya durdurdu mu?
Yok, durdurmadım. Nasıl olsun şekli?
Oo.
Bak bundan hiç yapmadık. Bu olsun.
Ben bunlar hiç yapmıyorum.
Bu olsun, bu bu.
Neden?
Bu olsun değil mi?
Aa.
Ee,
Abi sen koymuyor abi.
aa çilek. Erbaş süsleme koyuyorsun. Koca ayı yemeğe hazır mısın?
Yiyecek mi?
Yedi. Nam nam nam.
Harika.
Tamam arkadaşlar, bu sefer ben yıkıyorum. Erbaş izliyor değil mi Erva?
Ver.
Oh
Ben yaptım şimdi bu yemeğe. Değil mi?
Evet, beraber yaptık. Hmm, temizlen.
Sen mi
Kime yemek yapalım Erva şimdi?
Bunu yapmadık.
Buna yaptık.
Buna?
Şu, şuna yapalım. Sincaba olur mu?
O ben yapmıştım daha.
Ay onun videosu çekmedik ama. Sincaba yapalım mı?
Yapmayayım. Ben...
Penguen, penguene.
Hayır bunu.
Tamam oğlum, penguene mi?
Aa.
Ne yapacağız?
Bunu.
Sin emin misin?
Evet.
Aa sincap geldi küçücük. Hadi yap, yap Erva. Oo bu sefer bir sürü malzememiz var.
Kurudu.
Malzeme gittikçe artıyor galiba Erva.
Evet.
Birinci bölümde bu kadar çok malzememiz yoktu diye hatırlıyorum ben. Galiba yaptıkça malzemeler de artıyor.
Bu. Böyle bastıracak kabı yok. Hadi yapayım abi.
Kiraz, kiraz koy, kiraz.
Ay. Bu. Bunu bastırarak yaptılar. Kaptı.
Tavuk o. Soğan istiyor. Koysana.
Tamam bu mu?
Hayır o mantar. Evet soğan, soğana benziyor mu? Bak.
Ben de ya.
Oluyor.
Hı.
Ha.
Sen.
Yine mi ben yıkıyorum?
Evet.
Tamam.
Ben kıtları kıtları kıt.
Evet. Ay.
Ay ben yıkacağım.
Evet burada da biraz var. Heh, yıkadık galiba. Şimdi kime yapalım? Son son. Erva son bir tane kişiye yapacağız. Şimdi kime?
Hmm, ben de buna.
O emin misin? Tamam bunu yapalım.
Evet.
Arkadaşlar son kişiye yemeğimizi yapıyoruz.
Am
Üçü, artık üçüncü bölümde bayağı bir kişiye yapacağız.
abi.
Uzun bir video olacak.
Abi bu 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 kıt bu kıtlar da bitmişler.
Evet. Elma istiyor, koysana.
Ama mı?
Er, elma senin en sevdiğin meyve mi?
Evet.
Elmayı çok seviyorsun.
Bu da kırıcı da.
Şundan koy.
Bunu söyleyeceğim, bunu da bunu da.
Çileği, çilek, çileği mi daha çok seviyorsun, elmayı mı?
Ben de bunu, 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 bunu.
Ha, tamam. Hepsi. Kiraz daha koy.
Bunları söyleyeceğim. Bunu, bunu, bunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim.
Arkadaş ben şimdi ne yapacağım? Ay mantar. Oluyor. Hmm. Araba koysana.
Bakın. Ye bakalım. Yemiyorum be. Kattı bir yemiyorum ben.
Evet Erbaş hadi devam et.
Kattı bir
Hadi Erbaş yıka.
Bütün adam.
Ve bundan sonra bitiriyoruz videoyu değil mi?
Hayır, bitirmeyeceğim.
Yarın yarın devam edeceğim.
Hayır. Hayır ya.
Tamam tamam bitmeyecek.
Hep bitireceğim. Yoksa beğenmezsen.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Ya.
Bu kadar bu videodan.
Ya bu.